Gitti canımın cananı, ay le canım, vay le canım, oy canım.
Yüreğimde sen varsın.
Bıraktı beni yaralı, ay le canım, vay le canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, ay le canım, vay le canım, oy canım.
Yağmur yağınca ıssız kentin sokaklarına tek ses, tek heceyle seni tanıdım. Alfabede olan ama yasak harflerle sadece seni sevmek demek değilmiş. Senin için bedel ödeyerek durmadan adını sayıklayabilmek, seni sevmek, seni sevmek, seni sevebilmekmiş. Şimdi bir bir yargılıyorum düşüncelerimi. Sensiz kokan eyalet mahkemelerinde hakim sen olduğundan aynı zamanda bu aşkın katili oldun. Müjdem olsun sana. Müebbete çarptırdın beni sensizliğinle. Müjdem olsun sana. Müebbete çarptırdın beni sensizliğinle. Şimdi idama giden bu müebbetlik suçsuz masum aşığı izin ver de son kez, son kez adını haykırsın dünyaya. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum diye haykırsın dünyaya. Çıkmaz aklımdan geçen günler. Halbuki ne çok sevmiştim seni bir bilsen. Karadan daha kara, beyazdan daha beyaz. Resmin içine gizlesem seni. Ya tam beyaz bir sayfanın boşluğu ya da tam kara bir kağıdın boşluğu. Senle doldurmak demek sevmek, sevmek. O yüzden işte bir tanem, tek hece bir cümle seni seviyorum. Rüyadan uyandığımda sen vardın yanımda. Kabusumda Azrail. Yaşarken yüreğimde sen vardın. Son nefesimde Azrail. Ne garip değil mi? Bir daha seni görememek. Sence hangisi olursun? Azrail'im mi? Sevdiğim mi?
İçimdeki volkan püskürüyor ateş gibi kelimeleri. Acının merkezinden geliyor kalem ucuna sözlerim. İçimdeki yangını gözyaşına çeviriyor gözlerim. Ve şiir, şiir oluyor duygularımı yazınca kalemim. Ben de kanıtlandı duyguların geçirdiği evrim. Evrim geçiren duygularımız dışa yansır. Bunun en çok görünen örneği gözyaşı, gözyaşıdır. Değişimin son görüntüsü gözlerimize, gözlerimize ulaşır. Yani gözyaşın özündeki ateş içimizde kalır. Acıların ilk hali içimizi yakan yangındır. Dışa yansıyan her duygu değişime uğramıştır. Bu yüzden basite alırlar acımızın son halini. Tıpkı basite alarak işlediğimiz günahlar gibi.
Ben bu dertten ölür isem aile canım, aile canım, oy canım.
Çünkü görmüyoruz günahların cehennemini. Her günah kendi ateşini gösterse de günah işlemeye kim, kim cesaret edebilirdi?
O yar kazsın mezarımı,
Yürek kaleminiz hiç susmasın. Şair Aziz Can, Can Bestekar, şiirler Mavili Gökyüzünde, efsane, muazzam.
aile canım, aile canım, oy canım.
Saygılar.
O yar kazsın mezarımı, aile canım, vay le canım.